Osmanlı'nın Büyük İtibarı. on dokuzuncu yüzyılda Almanya'nın Mülheim şehrindeki Ren Nehri'nin bir yakasında Almanlar, öbür yakasında Fransızlar oturuyorlardı. Fransızlar her sene nehrin Almanlardaki kısmına geçip mahsulün tamamını toplayıp götürüyorlardı. O sıralar birliğini temin edemeyen güçsüz Almanlarsa buna fazla ses çıkaramıyorlardı. Bir şey olunca çareyi durumu Osmanlı Sultanına yazıp imdat istemekte bulurlardı. İşte Fransızların bu tutumunu da Osmanlılara bildiren bir mektup yazmaya karar vermişlerdi. Mektupta şöyle denmektedir. Fransızlar her sene bize zulmediyor, mahsulümüzü elimizden alıyorlar. Siz ki dünyaya adını veren imparatorluğun sultanı, asker gönderin, mahsulümüzü bu sene olsun toplama imkanı sağlayın. Çöküş faslına girildiği bir zamana denk gelen yardım isteğini inceleyen padişah, asker göndermeyi gerekli görmez. Yalnızca asker elbisesi göndermeyi kafi bulur ve cevabı bir mektupla içi beyaz elbise dolu üç çuval yollanır. Şaşkına dönen Almanlar çuvalı alıp mektubu okurlar. Fransızlar korkak adamlardır. Onlara Yeniçeri göndermemize gerek yoktur. Yeniçeri elbiselerini görmeleri kafidir. Çuval içindeki Osmanlı askeri elbiselerini adamlarınıza giydirin. Mahsul zamanı nehrin yakın yerlerinde dolaştırın. Karşıdan gören Fransızlar için bu kafidir. Bağ bahçe sahipleri hemen Osmanlı askerinin kıyafetini kapışırlar. Hasat vakti Mülheimlilerden büyük bir grup Yeniçeri kıyafetinde nehir kıyısında dolaşmaya başlar. Ertesi gün gelen haber Almanların sevinç çığlıklarına sebep olur. Osmanlılardan imdat geldiğini düşünen Fransızlar, korkudan köylerini de terk ederek iç kesimlere doğru kaçışmışlardır. Bu olay Mülheimlilerin gönüllerinde taht kurmuştur. Giydikleri Yeniçeri kıyafetlerini de Mülheim'e bağlı Karlsruhe Müzesi'ne koyup ziyarete açarlar. Şehrin en yüksek binasına da Osmanlı bayrağı asarlar. Ayrıca halen olayın yıl dönümünde karnaval düzenleyip hadiseyi karnaval olarak kutlarlar. Bu olay Osmanlı'nın sadece bir Yeniçeri kıyafetiyle Almanları Fransızların elinden ve talandan kurtardığını gösteren maziden elmas bir tablo olarak kalmıştır. Cevdet Kılıç, Bilgelik Hikayeleri, sayfa üç yüz yedi, dört Ağustos Mevlana Takvimi.